Merhaba merhaba merhaba. iPhone'da Instagram bildirim sesini değiştirmek istiyor musun? Tamam. Bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Oldukça kolay. Bu yüzden adım adım yapacağız. İlk olarak ayarlarımıza gitmemiz gerekiyor. Telefonumuza gidip alt kısma gitmemiz gerekiyor. Tamam, genel bölüme gideceğiz ve burada iOS'un yazılım güncellemesi var. Eğer otomatik güncellemelerimiz varsa büyük ihtimalle çoktan indirilmiştir ve indirilmediyse bir hata gösteriyor. O zaman depolama yönetimine gitmeliyiz ve yapmamız gereken şey yeni bir şekilde iOS on sekizi indiririz. Sonrasında geri gidiyoruz ve bildirimlere gidiyoruz. Sonra aşağıda sesler ve titreşimler var. Sesler ve titreşimlere gidiyoruz ve burada Instagram bildirimlerinin tüm sesleri olur. Mesaj tonu, zil sesi tonu, tamam. Burada Instagram için istediğimiz bildirim sesini değiştirebiliriz. Hoşça kalın.